Merhabalar herkese. Avrupa Şampiyonası'nda bugün altıncı tur karşılaşmaları vardı. Benim sizlerle paylaşmak istediğim oyunda beyaz taşlarda on üç yaşındaki FIDE ustamız Atilla Kuru oynuyor. Siyah taşlarda ise Bulgaristan'dan büyük usta Momçil Petkov mücadele ediyor. Bakalım doksan dakika artı otuz saniyelik tempoda neler yaşanmış. E dörtte başlıyor oyuna Atilla, C beşte Sicilya savunması gelmiş. Kapalı Sicilya tercihi at C üçte, at C altıdan sonra at F üç, E beş, fil B beşte C altıya baskı yapıldı. Dolaylı yoldan E beş baskısı var. D altı ile savunuluyor. D üç, at F altının ardından H üç ile kısa rok için bütün hazırlık yapılmış durumda. G dört karesi hakimiyeti sağlandı. Fil E yedi, kısa rok kısa rok hamlelerinden sonra fil çarpı C altı, B çarpı C altı ile rakip piyon yapısı bozuldu. Tabii ki siyahlarda çift fil var. Bu yüzden E, o piyon yapısı bozukluğunu şimdilik kabul etmiş durumda siyahlar. At H iki geliyor burada Atilla'dan. F dört piyonu sürüşünü isteyecek. Fakat fil E altıdan sonra öncelikle bir B üç oynuyor. Çünkü rakibinin C dört sürüşünü engellemek istiyor. At D yedi hamlesinin ardından F dört sürüşü geldi. Tabii ki çok tehlikeli bir sürüş çünkü e, tepki verilmesi gereken bir sürüş. Çünkü F beş ile birlikte bu fil düşebilir. Bu yüzden E çarpı F dört, fil çarpı F dört hamleleri geliyor. Fil F altı, ata basıldıktan sonra vezir E bir ile savunuldu. At E beşe yerleşince de at F üç ile gel bunları değişelim demiş Atilla. At G altıya dönüyor. Fili istiyor rakip ama fil E üç karesine dönüldü şimdi Atilla tarafından. Fil E yedi oynandıktan sonra vezir D iki ve tahtaya bakıldığında acaba siyahlar F beş mi sürecek diye düşünmüştüm ama bu bataryadan sonra G beş karesini kullanabiliyor beyaz taşlar. Bu yüzden H altı hamlesini tercih etmiş Petkov ve D dört sürüşü geliyor. Merkeze bir sürüş daha. Bu duble yapısının düzelmesi pahasına oynanıyor bu sürüş ama C çarpı D dört hamlesi oynanmadı. Çünkü at çarpı D dörtten sonra bu atın özellikle çok iyi karelere yerleştiğini görebiliriz. Hatta F beş karesi çok e, güzel bir kare. H altı baskısı, G yedi bakışları önemli olabilirdi burada Atilla adına. Bu yüzden rakip fil F altı oynuyor. Fil F altının ardından kale A D bir ve kale E sekizden sonra da D çarpı C beş hamlesi yapılmış. D çarpı C beş, vezir D sekiz, kale D sekiz, kale D sekiz, kale D sekiz. Tahtaya bakıldıktan sonra e, burada bir piyon yapısı bozukluğu görebiliriz belki siyah taşlarda. Fakat siyah taşlarda daha önce bahsettiğim gibi çift fil var ve şu anda buradaki atın istekli olduğunu görüyoruz. F altıdaki fil sayesinde at A dörde gidiyor. C beşteki piyona bir saldırısı var ve oyunun en kritik anlarından bir tanesindeyiz. Atilla'nın bir özelliği çok hızlı oynaması. Sürelere bakarsanız şu anda kırk dakikalık bir fark görüyorsunuz. Atilla e, şu ana kadar harika bir performans sergiliyor ve çok da hızlı oynuyor rakiplerine oranla, bunu söyleyebilirim. Rakibin burada C dört oynaması lazımmış. Bu C beş baskısını atlamak adına fil A yediyi bırakmasına rağmen burada e, bu piyon yapısına yaptığı baskıyla birlikte oyunda durabiliyormuş. Özellikle fil çarpı A yedi alındığını düşünürsek mesela at H dört bu atları değişecek. At çarpı H dört, fil çarpı H dört ve şimdi kale D ikiyi engellemek adına fil E üç gibi bir varyant. Ardından da e, siyahların mesela fil E yedi ile yoluna devam edebildiği bir yol e, bir varyant varmış ve dengeli bir konum gibi görünüyor. Tabii ki beyazlar piyon üstünlüğü olduğu için baskı yapan taraf olacak ama siyahların da çift fili çok kuvvetli. Fakat burada rakip at E beş hamlesini oynuyor. At E beşte gel bu atları kırışalım diyor. C beşi de alabilirsin diyor. At çarpı C beş, fil çarpı E beşten sonra at çarpı E beş, fil E beşten sonra at çarpı C beş hamlesi geliyor. E altıya doğru da bir saldırı var. E altı fili C sekiz karesine dönerken Atilla at D üç ile birlikte ver E beşteki fili diyor. Şimdi hem E beşteki fil istendi hem de A yedideki piyon istendi. Burada Atilla adına çok büyük üstünlükler vermeye başladı bir anda bilgisayar. Çünkü piyon öne geçtik. A yediye de saldırıyoruz ve çift fil istedikleri konumda kalamıyor. Fil B sekize dönmeli belki rakip. Ee, ama fil B sekizde de yine beyazların üstünlüğü oluyormuş. Bu yüzden fil C yedi hamlesini tercih ediyor. Petkov'un kafasında bir hesap var. Fakat o hesap çok da doğru bir yere gitmeyecek. Çünkü fil çarpı A yediden sonra Petkov'un hamlesi fil A altı. Petkov şunu düşünüyor. Mesela kale F üç gibi bir hamleyle burası savunulursa fil çarpı D üç, C çarpı D üç veya kale çarpı D üç, kale çarpı D üç alalım daha doğru. Kale A sekizle birlikte burada işte fil kaçacak bir yere fil D dört karesine kaçalım. A ikiden sonra C ikiye saldırı var ama burada da C altıya doğru bir saldırı var ve kale A altı da geri dönmesi gerekecek. Yine beyazlar hani sadece bir piyon üstün kalacak şekilde Petkov konumu ayarladığını düşünüyor. Fakat gerçek böyle olmuyor. Çünkü Atilla daha iyi bir hamle buluyor burada. D üç baskısını savunmuyor. Kale C bir oynuyor. Sen D üç alırsan benim kalem C hattında aktif olacak diyor ve rakip artık kale A sekizde A yediye saldırmış. Fil E üçe çekilince de fil çarpı D üç, C çarpı D üç, kale çarpı A iki anlıyor. Kale çarpı C altıdan sonra Petkov bir piyon geride kalacağını hesaplamıştı ama Atilla daha iyi bir hesapla iki piyon öne geçmeyi başarıyor ve tabii ki çok kuvvetli piyonlar bunlar. Uzak geçer de var aralarında. Fil G üç hamlesi kale A birden sıkıntı yaratmak istiyor rakibine ama çok da büyük bir sıkıntı yok aslında. Yine de kale C bir seçenekleri var. Yine de bu şah çok kısıtlandı. Şah F bir ile birlikte buralardan çıkmaya çalışacağız. Eğer rakip e, birinci yataydan şah çekmeye kalkarsa kale A bire her zaman kale C bir seçeneklerimizin de elinde, elimizde bulundurduğumuzu hatırlatmak isterim. Kale B iki geliyor burada Petkov'dan. İstiyor B üçü ama vermeyeceğiz B üç piyonunu. Şimdi H beş, D dört, H dört fili buraya kilitledi ama D beş sürüşüyle birlikte bizim piyonlar yürüyor. Atilla'nın piyonları yürüyor. Petkov ise bunları savunmalı. Şah F sekizden sonra kale D üç, bu piyon da tekrar desteklendi. Şah E yediden sonra da fil D dört hamlesi. Ver kaleyi, ver buradaki piyonu. Kale B bire gidiyor. Kale B bire gitmesi ne demek? Buradaki şah, e, buradaki kale şahı kısıtlıyordu. Artık şah kısıtlanamaz bir vaziyette ve ikinci yataya doğru gidiyor. Kale E bir şahtan sonra ise şah F üç de bir hamleymiş. Fakat burada şah D iki de iyi bir hamle. İkisi de iyi hamle. Şah D ikiyi tercih ediyor. Atilla güç bela iki piyon öne geçmişti yani. Çok iyi bir hesapla iki piyon öne geçmişti. Bir tanesini bedavaya vermedi mi?
Vermedi. Hiçbir şeyi bedavaya vermiyoruz. Kale E üç hamlesiyle kale kırışını zorunlu hale getiriyor burada Atilla. Ve şu sesi duyar gibiyim. Ne kale kırışı kardeşim, fil F dört var. Petkov da öyle diyor belki ama şah D üç hamlesinden sonra kale kırışı zorunlu. Çünkü şah bu kez E dörtteki kaleye saldırıyor. Bu yüzden ne yaparsanız yapın bu kaleleri değişmek durumunda kalıyorsunuz arkada şah olduğu için ve kalede zaten başka bir yere oynayamıyor gördüğünüz gibi. Bu yüzden kale çarpı E üç almış burada Petkov. Fil çarpı E üçten sonra filleri tahtada tutmalı. Çünkü piyon oyun sonu onun için kayıp. Fil E beşten sonra şimdi fil C beş şah. Şah D yediye gidiyor. Şah E dört fil istendi. Fil C yediye dönünce G yediye doğru bakış G altı ile engellendi. Fil F altıya girdi. Burayı istiyor ama fil G üçte tutuldu. B dört, fil F iki, B beş, şah D altı ve şimdi de fil E beş ile birlikte tekrar şah çekiliyor. Şah buraya gitmek istemiyor çünkü D altı var. Bir daha o piyonu yakalayamazsınız. Bu yüzden şah D yedi. Siyahlar çok kötü bir pozisyonda. Bir piyon geride ama o iki piyonun değerlendirilmesi, yani şu iki piyon bir piyon gerideymiş gibi değil, iki piyon, bir piyon öndeymiş gibi değil, iki piyon öndeymiş gibi düşündürtüyor insana. Şimdi şah F üç ile fil istenince fil B altı karesine gitti. Fil F altı ile tekrar buraya baskı var ve o baskı D beş baskısıyla yanıtlanıyor. Şah E dörde geri gitmek durumunda kaldı. Bu yüzden fil F ikiye döndü ve burasını savundu. Fakat ufak bir manevra gelecek şimdi. Fil E beş şah, şah D yediye gidince fil F dörde oynanıyor. Fil B altıya geri dönülünce de artık G üçe oynayamadığı için fil B altıya geri dönülünce de burada fil G beşte tekrar piyon istendi ve artık fil F iki hamlesi oynanmıyor. Ne oynanıyor? Şah D altı oynanıyor. Çünkü eğer bu piyonu, bu fil bu piyonu savunmaya kalkarsa artık şah E beş hamlesi var. Şah F altıya girecek ve beyazlar yine kazanacaktı mücadeleyi. Bu manevrayı sağladı Atilla. Şah D altı oynadıktan sonra fil H dört bedava kaldı. Tekrar iki piyon öne geçildi. F beş ile beraber şah, şah F üçe gidiyor. Şah çarpı D beş, bir piyona düştü üstünlük. Fil F iki ile gel filleri değişelim artık. Filleri değişemez hiçbir zaman çünkü bu piyona bakarken siyahlar, beyazlar bu piyonları toplayabilecek konuma sahip. Fil D sekiz karesine dönüyor. Şah F dörtten sonra fil F altı ve H dört sürüşünün ardından da bu şah bu karelerde gidip geliyor. Çünkü yapabilecek hamlesi yok. Buraları dikkat ederseniz kontrol altına almış durumdayız. Şimdi H beş sürüşüyle buraya bir saldırı geliyor. Aynı zamanda da tabii ki burası, buradaki saldırı devam ediyor. H çarpı G altı bir istek. G çarpı H beş almaktan başka bir yolunuz yok gibi görünüyor. Her türlü bir şekilde oradaki piyonların yapısını kaybedeceksiniz. Ve G çarpı H beşten sonra şah çarpı F beşte fil istenince Atilla çok güzel bir e, eksiltme yoluna gitti tahtayı diyelim. Fil D sekiz, şah G altı, ver piyonu. Vermeyeceğim. Filimin savunduğu yere gideceğim. Ama şah H beş hamlesi geliyor. Şimdi şah D beşten sonra da Atilla burada artık mücadeleyi kazanmış. Fil çarpı H dört, Oyunu kazanır ama rakip şunu deneyecek. Mesela şimdi fil çarpı H dört alınırsa fil B altı oynanacak ve işte G dört de sürülebilir. G dört de kazanç hamlelerinden bir tanesi. Fakat şah G dört oynanırsa burada şah C dört ile birlikte konum berabere oluyor bir anda. Veya siyahlar bunu alıp bu fille de bu piyona vurma şansına erişiyorlar. Fakat Atilla çok tecrübeli bir büyük ustaymış gibi güzel bir teknik sergiliyor. Önce şah G dört oynuyor. Piyonu zaten alırım. Önce diyor ben şahımı düzgün yere koyayım. Sen zaten hiçbir zaman fil H dörde fil H dört almayacaksın. Yani şahım hiçbir zaman H dörde gitmeyecek. Öyle giderse zaten hemen kazanıyorum G piyonu sayesinde. Çünkü bu iki piyon kalacak. Şah buraya giderken biz G piyonunu vezire doğru koşturacağız. Bu yüzden oyun kazanç oluyor. Fili tahtada tuttuğu zaman şah iyi bir yerde kalsın diye şah G dört oynuyor Atilla ve rakibin zaten yapacak hamlesi yok. Rakip ne oynayabilir burada? Bu piyonu bağlı kalmak durumunda ve yapacağı hamle şah D altı olmuş. Yaptığı hamle şah D altı olmuş. Şimdi fil çarpı H dört alınıyor. Fil çarpı H dörtten sonra rakip burada fil B altı oynuyor ama fil B altı hamlesinden sonra da Atilla'nın hamlesi şah F üç. Şah F üç oyundaki son hamle oluyor. Atilla o şık şah G dört manevrasını niye yaptı diye sorarsanız tahtada iki piyonu birden tutuyor Atilla. Beyaz karedeki bu piyonu nasıl tutuyor Atilla piyon e, tahtada derseniz şah C beş oynayamıyor rakip. Şimdi rakip bu piyonu almalı değil mi? Rakip bu piyonu almak için e, şah C beşten gelecek. Şah C beşe gelemiyorsunuz çünkü fil F iki var. İşte çok güzel. Fil F iki ile birlikte bu piyonu alsanız dahi fil kırışı zorunlu hale geldi ve artık şahımızı düzgün bir konuma koyup G piyonuyla vezire çıkabiliyoruz. Atilla Avrupa Şampiyonası'nda harikalar yaratıyor. Avrupa'yı sallıyor diyebilirim adeta. iki bin yedi yüz seksen altı elo performansıyla oynuyor. altı oyunda dört buçuk puanda ve dört e, galibiyeti de dört puanı da büyük ustalara karşı. Bir tane beraberliği var. O da Carlsen'in dünya şampiyonluğu maçındaki yardımcısı iki bin yedi yüz eloları geçmiş Jorden Van Foreest'e karşı. Onda da üstün konumdaydı. İnanılmaz bir performans sergiliyor. Yani uluslararası usta olmayı geçtim. Artık büyük usta olmayı geçtim. Şu an hani iki bin yedi yüz seksen altı performans ne demek? Ee, bambaşka bir yere geldi mevzu. Ediz ve Yağız Kağan'ın ulaştığı yerlere çok hızlı bir şekilde ilerleyecek gibi duruyor Atilla'da ve bizler de onun kariyerini gururla takip edeceğiz. Ben de onun oyunlarını sizlerle paylaşmaya devam edeceğim. Atilla'nın e, iki bin beş yüz elli elolu bir büyük ustayı ne kadar şık bir şekilde yendiğini izledik. Umuyorum sizler de benimle aynı keyfi aldınız. Beğen tuşuna basmayı unutmayın ve diğer videolarda görüşmek adına Chess yirmi dört Türkçe kanalına abone olmayı da unutmayın. Hoşça kalın.